Part 2'si arkadaşlar. Kuşlar şu şekil. Daha arkadaşlar bayağı hava şey olduğu için. Ya şimdi denemek istedim. Buradan kaldırıyordum her zaman arkadaşlar ama şimdilik bu şekil kaldırdım. Kusura bakmayın, akşam olduğu için bu şekil kaldırdım. Yoksa şuradan her zaman kaldırdım yer. Arkadaşlar kuşlar şu şekil. Akşam olduğu için bir yere iner diye korkuyorum sadece. Bakın arkadaşlar daha yavrular taklaya deniyor. Bak süt beyaz. Arkadaşlar daha hayvan cik cik ediyor. Annesinin kursağından yemiyor. Ama taklaya deniyor. Burak ağam dediği gibi bir beyaz kuş vardı getirdiydim falan demişti. Ondan bence iyi bir kuş. Görüyorsunuz kuş. Bak daha bunun videosunu falan çekeceğim. Daha 2 gün geçti aradan. 2 gün geçti. Yani videoya bakabilirsin. 2 gün geçti. 2 gün içerisinde daha yuvanın içinden çıkık değillerdi. Annenin kursağından yemiyordu. 2 gün geçti arkadaşlar. 2 gün sonra uçuruyorum hayvanları. Daha anneslerinin kursağından yemiyor ha. Tüyünü düzdü. Tüyünü düzdü ama bakın daha yarım hafta bile olmadı resmen. Yarım hafta bile olmadı. Kuş taklaya deniyor. Daha yavru. Arkadaşlar. Arkadaşlar kuşu yavruları deniyorum, göstereyim size. Yavrular bayağı. Yakın çekimi aldım arkadaşlar. Kuşu izleteyim diye size. Yavrular şöyle arkadaşlar. Üçünü bir arada çekeyim. Kardeşi biraz uzaklaşıyor arkadaşlar. Süt beyazı göremiyorsunuz arkadaşlar ne yazık ki. Çok uzaklaştığında. Kuşlar şu şekil. Bu da bu şekil bir videoydu.